Bugün de damadın para ortakları kimmiş onu konuşalım.
Selçuk Bayraktar, söz konusu Filistin olunca meydanlara çıkıyor, mitinglerde boy gösteriyor. Ancak mesele ticarete geldiğinde İsrail'e silah tedarik eden İtalyan savunma devi Leonardo ile stratejik ortaklık kurmaktan geri durmuyor. Leonardo, yıllardır İsrail'e radar sistemleri, helikopter teknolojileri ve çeşitli askeri elektronik donanımlar sağlayan bir şirket olarak biliniyor. Peki bu nasıl bir çelişki? Bir yanda mazlumların yanındayız söylemi, diğer yanda o mazlumları bombalayan sistemlere destek veren yapılarla işbirliği. Bu durum sadece vicdanları değil, samimiyeti de sorgulatıyor. Filistin için ağlamak kolay ama gerçek duruş ticaret masasında belli olur. Biz artık lafla değil, tutarlılıkla ilgileniyoruz. Hani Filistin davası, hani vicdan? Filistin için timsah gözyaşı dökerken, İsrail'e ölüm taşıyan şirketlerle milyon dolarlık anlaşmalar yapmak nasıl bir çelişkidir?